Efendim, Sinop'ta Rumeli ve Balkan mutfağına ait lezzetler kitaplaştırılıyor. Projeyle bir asır önce mübadillerin Anadolu'ya taşıdığı lezzetlerin gelecek kuşaklara aktarılması hedefleniyor.
Pırasa pidesi, sarı burma ve Selanik böreği. Rumeli mutfağına ait lezzetler büyük bir özenle hazırlandı. Görüntüler Sinop'un Erfelek ilçesinden. Bir asır önce Rumeli'den Anadolu'ya gelen mübadiller yöresel lezzetlerini de yanlarında taşıdı. Ancak kimi lezzetler zamanla unutulmaya yüz tuttu. Sinop Mübadele ve Balkan Halkları Kültür Araştırmaları ve Dayanışma Derneği bu lezzetlerin gelecek kuşaklara aktarılması için harekete geçti. Karacabey köyünde buluşan mübadiller yemekleri tek tek hazırladı.
Geleneksel olan yemeklerimizi, lezzetlerimizi Sinop Mübadele Derneği'nin de başlatmış olduğu bir proje kapsamında 100. yılında, mübadelenin 100. yılında bu gelenek ve görenekleri yaşatmak amacıyla bir araya geldik.
Kabak böreği yaptık. Katlama börek. Hepimiz birer türlü bir şeyler yaptık. Sarı burma. Sarı burma. Herkes toplandı işte. <laughs> Eskilerden gördüklerimiz gibi.
Fotoğrafları çekilen yemekler bir kitapta toplanacak.
Teyzelerimizden, ablalarımızdan yöresel Balkan ve Rumeli lezzetlerini görsel olarak yapılıyor, pişiyor. Bunları da bir kitap haline getirip kalıcı olarak yapılmasını sağlayacağız.
Yemeklerin tarifleri hazırlanacak kitaba eklenmek üzere envantere kayıt edildi.